Altın hazır anneciğim bak. Ben yumurta yiyeceğim. Sen de bir tabak baklava. Nasıl? Çok güzel değil mi? Efe gel. Hadi herkes kendi kahvaltısını yesin. Bu benim kahvaltım. Aa, yanına da bir de küçük sütüm var. Ama sen de bir tabak baklava ye. Emir abi baklava yesin değil mi? Efe nerede? Efe ne yapıyorsun orada? Anneciğim sen baklavanı yiyeceksin. Hem de bir tabak yiyeceksin. Yürü çabuk yemeğe. Efe yürü Efe yemeğe.
Aa, kafam.
<laughs> Anneciğim hadi.
Kafam acıdı.
Hadi yürü.
Bu arada kafam çok acıdı.
Anneciğim hadi kalk. Numara yapma.
Harbi.
Numara yapma.
Umarım.
Hadi. Kalk bakayım. <laughs> Hadi kalk. Hadi. Hadi kalk hadi kalk. Yürü çabuk bir tabak baklavanı bitirmen.
Hayır, ben baklavayı bitirdim. Ben yumurta mı?
Hadi kalk bakalım yürü. Yürü oraya. O zaman şöyle yapalım. Tamam hadi on tane yeme. Sadece yirmi tane ye. <laughs> Anneciğim hadi kalk, senin yemen gereken şey belli orada. Gel bakalım tabağı hazırlayalım. Kalk kalk kalk, koş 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 koş. Hemen hemen hemen. Önce ne yiyeceksin? Bakayım neyi gösteriyorsun. Evet yumurtanı. Şu baklavayı da niye getirmişler buraya ya? Orada kalsın o. Şimdi yumurtanı yiyeceksin. Çatalın burada. Sütünü içeceksin. Yanına ne koysak? Peynir koyalım. Evet. Yanına bir tane peynir. Yok iki tane koyalım. Dur. Dur anne. İki tane.
Olmaz.
Senin yaşındaki bir çocuk bir taneyle doyar mı Efe?
Hı, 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 hı.
Güçlenemezsin. Yanına bir de domates koyayım mı? Zeytin koyayım mı? Salatalık koyayım mı? Tamam. Salatalıklarımızı da koyduk.
Ama daha çok oldu hepsi, bütün hepsi. Ne yaptın?
Aa, yumurtalı salatalık çok lezzetli. <laughs> Salatalıklarını koydum. Başka? Salam koyayım mı? Tamam o zaman sadece bunları yesen, sütünü de bitir. Oldu bitti. İstediğin başka bir şey var mı? Ne var? Ne gördün anneciğim?
Ekmek.
Ha, ekmeği unutmuşum pardon. E, ekmeğin burada ya. Afiyet olsun.
Burada Burger King var.
Burnunu kapatmamışsın.
Kapat.
Burger King'de yemeyeceğiz ki. Ne yiyeceğimizi biliyor musun?
Ne?
Ispanak yemeği. A V M'de baba ıspanak yemeği yapan yer bulmuş. Orada yemek yiyeceğiz şimdi.
Anne, ıspanak yemeği mi vardı? Ben bu
Evet bak şimdi. Bak buradan alacağız sana ya da e, şuradan alalım. İskender alalım. İskender olmaz mı?
İskender'le hiçbiri Ama hamburger alacağım.
Aa, o zaman sana şey alalım. Sushi.
Hayır o.
Bak şuradan.
Hayır o.
Hamburger mi illa? Hadi yürü gidelim bakalım. Burger King'e geldik. Ne menü istiyorsun bakalım? Neye bakacağım? Oyuncak yok.
Çocuk menüsü.
Ama oyuncağı yok.
Bana ne?
İstiyor musun yine de?
İstemiyorum.
<laughs> Oyuncaksız olsun, bir şey olmaz anne. Tamam mı?
Benim şu an yemek yemem gerek.
Tamam. Efe başka bir şey istiyor musun? Baba soruyor.
Hayır.
Tamam o zaman baba sana buradan tavuk menü alıyormuş. Tavuk istemiyor muydun?
Et menü istiyorum.
Ha, et menü. Dur bakalım Emir'e soralım. Emir. Emir sen kime bakıyorsun? Sen ne istiyorsun anneciğim?
Et kardeşi istiyor.
Emir?
Bulmuş kendini ama kaçtı.
Emir, Emir arkadaş istiyor. Gelsin de hadi yemeğe gidelim. Patatesler geldi. Aa Efe babasına kola alacak.
Hayır anne.
<laughs> Hadi gidelim yemeğe. Bak hadi anneciğim. Efe.
Benlik bir şey bulamadım.
Hadi annem geç otur bakalım yemeğine. Hadi otur sen. Otur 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 gel gel gel. Efe bir ayran kardeşinin olsun mu? Bir, tamam.
Bakarız.
Bir ayran da senin olsun. Patateslerden biri de Emir'in olsun. Olmasın mı? Tamam peki Emir'in bu olsun.
Çünkü mayonez tek onu.
Emir'e tek mayonez mi veriyorsun? Ama bir şey diyeceğim.
Evet.
Bak burada bir tane et var, bir tane de tavuk var. Tavuk Emir'in olsun mu?
Evet.
Olsun değil mi? Senin numaracı seni. Sen eti yiyeceksin. Hadi otur yemeğe başla bakalım. Otur oraya çek sandalyeni. Aferin oğluma otur bakalım. Aa pipet. Heh, önce pipetini aç. Al bakalım patlat. Ayranı patlat. Dışk. Olmadı. Bir daha dışk. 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 <gasps> Ayran patlar öyle. Ayranı döktün anneciğim hep. Ne yapıyorsun?
Hep senin suçun.
Hayır senin suçun. Hadi bakalım patatesleri buraya döküyoruz. Num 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 num.
Nyam nyam nyam.
Hadi başla bakalım. Mayonezlerini de aç. Bunu yemeyeceğim dedi. Hamburgerini açalım bir güzel.
Anne bence bu et menü değil.
Et annem bak içinde hiçbir şey yok bak. Senin sevdiğin gibi.
Niye kara et o ya? Çok değil.
Hamburgerin burada.
Patates, mayonez, mayonezi açmadım.
Mayonezi açmadın mı?
Aç.
Mayonezin de burada.
Anne Emir bir şey yedi.
Patates yiyor.
Patates.
Patates var elinde, patates yiyor. Hadi başla bakalım. Bir göreyim başladığını. Güzel güzel yemeğini yediğini göreyim.
Evet. Aferin, afiyet olsun anneciğim. Oldu, karar mı değiştirdi? Ben şuradan. İn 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 in. Oradan Emir'i oraya oturtalım. Montunu da ver bana. Ver bakalım. Baba düzeltsin onu. Emir nerede? Ay, Emir burada mı? Emir'i çıkartın buradan. Bak bak nasıl vuruyor ayaklarını. Sevdi ama o artık abinin Emir. Abi binecek ona. Evet. Bay bay. Güle güle sana. Bin anneciğim bin. Aman dikkat et Efe. Kemerini bağlamana gerek yok anneciğim. Efe senin kemerini bağlamana gerek yok ki. Heh. Güzel mi? Bakayım Emir'e. Emir de bindi. E, hadi gidelim o zaman. Şimdilik kalsın Emir'in montu.
Bunu da buraya koyuyorum. Ama kaybolmasın.
Gidiyoruz. Efe.
Efe manevra gücü nasıl?
Anneciğim niye böylesin? Ay korktum. Ben de gideyim o zaman Emir'e bakayım. Bak.
Seni ezeceğiz.
Ay yapmayın be. Baba Emir'i düzeltti. Yardım edeyim mi hayatım?
Aynen, arabayı bir tutsanız.
Heh. Ömer olmadı, dur oturmadan. Heh, tamam.
Hoppala. Tamam. Hadi gidelim. Gidelim hadi. Bence sen daha hızlı gidersin. Geç anneciğim onları. Çabuk geç bakayım hemen Emir'i geç. Geç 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 Emir'i geç. Efe geçti Emir'i, işte bu. <laughs>
Abisi biraz akıllıdır. Sana oyuncak vereyim mi? Şimdi gel. Hamburgeri seviyor musun sen? Her, her oyuncağımı yalamaktan vazgeç. Oynatmıyorum ben. Bak bir de kırdı.
Anneciğim kırmadı, bir şey olmaz. Biraz oynasa ne olur?
Oynamadı.
Ha anne? Ama bak üzülüyor.
Su mu içsin? Bebek suyu mu bu?
Hı hı.
Sevindi. Bak sevindi abisi, onunla oyuncaklarını paylaşman çok güzel bir şey biliyor musun? Aferin benim oğluma.
Ben de, ben de abi suyunu aldım.
Kardeş. Evet sen de abi su içiyorsun. Kardeşler birbirleriyle oyuncakları paylaşabilirler. <gasps> Isırıyor gene. Aa! Anneciğim sinirlenme. Gel bakayım. Efe düzeltti. Emir ne yaptın annem? Niye abinin bütün su şişelerini? Efe düzelttim gel. Efe. Gel annem gel, düzelttim gerçekten. Emir ne yapıyorsun anneciğim? Abi sana bir daha oyuncak vermeyecek. Vermez böyle yaparsan oyuncaklarına. Efe gel anneciğim gel. Gel annem bak düzelttim bak. Düzelttim gerçekten. Sen ona bir yumuşak oyuncaklar verme anne. Sert oyuncaklar ver. Bak bak tamam bak abi sana ne verdi. Aa süt verdi. Yalama ama tamam mı? Yalamak yok anneciğim. Isırmak hiç yok. İki tane dişin var ısırıyorsun Emir her şeyi.
Hayır, dört tane.
Dört tane dişinle. Abisi acaba sen kendi oyuncaklarını vermesen de ona. Ay böyle alırsan ağlar ama. Ah bak. Sen de minik kurbağayla oyna. Al bakalım oyna. Ay çok tatlıymış kurbağası.
Bunu istediğin gibi yala.
Evet. Bu seni... Aa!
Değil mi?
Düştü. Attı onu. Onu sevmedi herhalde. Efe! Ben biliyorum en sevdiği oyuncağını ver ona. <laughs> Evet işte bu. Bak en sevdiği Pepe. Bak Pepe'yi çok seviyor. Aa, Pepe.
Pepe büyüdün mü sen? Evet.
Bak abi sana ne verdi gördün mü? Seni çok seviyor abi.
Çok şanslı bir abim var. Abim oldu.
Evet. Çok şanslısın ki böyle bir abim var Emir. Kardeşler birbirini çok sevmeli değil mi anneciğim? Efe, bazı çocuklar kardeşlerine iyi davranmıyor.
Biliyorum.
Bu çok kötü bir şey değil mi anne? Her zaman için iyi davranmaları gerek. Birbirlerini çok sevmeleri gerekir değil mi? Sen Efe'yi çok seviyorsun değil mi anne?
Efendim.
Emir'e.
He, evet.
Aferin. O da büyüyünce abisini çok sevecek değil mi?
Aa, dur Emir, onu ver. Ben sana bir fikir buldum. He?
Ay.
Ama dur.
Ay ağladı ağladı. Bak abi, abisi ona kocaman oyuncaklar getirdi. Aferin. Hadi oyna bakalım.